Merhaba arkadaşlar, ben Kemal Çığırdan. Bu haftaki YouTube videomda e, başıma gelen e, ve teşhisini doğru koyduğumuz bir e, hastalıkla alakalı paylaşmak istedim. Malum biliyorsunuz bu süreçte doğumların olduğu, hatta yarılara yaklaştığı ve bitmek üzere olduğu zaman e, burada e, gebeliğin son dönemlerinde e, protein zehirlenmesiyle alakalı e, bir e, video çekmek istedim arkadaşlar. E, şimdi bunu kuzu atımlarından sebebin bir tanesi. Şimdi bunu diğer rahatsızlıklardan, işte rahim iltihabından, bruselladan, e, farklı farklı vitamin mineral eksikliğinden vesaireden ayırmanın sebeplerini e, ve çözüm önerilerini söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bazen yetiştirici arkadaşlar, özellikle bizim bu e, tedavi sürecinde yapmaya çalıştığım, kendisini de çok sevdiğim bir kardeşim var benim. E, daha koyunlarım daha iyi olsun, daha güzel olsun, kuzularım daha fazla yetişsin diye e, hem meraya dayalı sistemde yapıyor, meraya salmadan evvel de ufak ufak e, yem takviyeleri yapıyorlar. E, kaba yem olsun, kesif yem olsun vesaireler olsun. Bunun dengesini kurabilmek çok önemli arkadaşlar. Yani çok vermekle siz bazı şeyleri çok iyi yapamazsınız. Yani bu iş bu kadar net. Şimdi e, bunda protein zehirlenmesi de şu var. Şimdi biz onun yulaflarını olsun, yoncasını olsun, diğer kaba yem kaynaklarını olsun daha e, protein ağırlıklıya yakın biçiyoruz. Yani hatta geçen e, programıma aldım. Çok değerli e, zooteknist hocam da söylüyor. Biz yulafın tam böyle açmadan, e, o tanelerini çıkarmadan biçiyoruz. Proteinin pik seviyede olduğu nokta. Şimdi yaylımda da zaten bu koyun otlarken genelde bizim ot gruplarından daha ziyade protein kaynaklı e, otlamalar, meracılık yapılıyor salındığında. E bu garibana biz sabahları biraz ver derken şimdi burada enerji protein dengesini çok iyi ayarlamak gerekiyor. Yani atıyorum koyuna günlük e, iki yüz iki yüz elli üç yüz gram arpa verirken nasıl olsa meraya salıyorum diye e, kaba yemi e, bol bol açıyor. Yani bu yonca grubu olabilir. Şimdi biz protein dediğimiz şeyler neler arkadaşlar? Pamuk küspeleri, ayçiçeği küspeleri, işte yonca, e, atıyorum o dönemde biçilmiş yulaf balyası. Yani bunların işte e, soya küspeleri, soya balyaları, fıstık balyaları. Bunlar hep e, proteini yüksek e, kaba yem kaynaklarıdır. Bunları verirken dikkat etmek gerekiyor. Özellikle de gebeliğin son döneminde ve koçlanırken. Koçlanırkenki kısmında ayrı bir video çekelim de şimdi e, gebelikle alakasını bahsedeyim. Siz bunları koyunlara gebeliğinin yaklaştığı dönemlerde oran orantıyı biraz fazla yaparsanız bu sefer rahimde sulanmaya, yani bu kuzular rahimde bir suyun içinde ya arkadaşlar, oradaki su miktarı artmaya başlar. Koyun günlük su tüketimi artmaya başlar. Yani girersiniz e, damınızın altı ıslanmaya başlar, batmaya başlar falan. Yani bunlar hepsi e, işte bu proteinle, yani yüksek verilimiyle alakalı şeylerdir. Bu da tabii kuzuda neye sebebiyet verir? E, su miktarı artmasından dolayı e, koyunlarda kuzu atımı olmaya başlar arkadaşlar. E, bunları bu sefer e, Şimdi telefonda bazen soruyorsunuz. Burada şey çok önemli arkadaşlar. Yani size yardımcı olmaya çalışan arkadaşın vermiş olduğu sorulara net cevaplar çok önemli. Şimdi bunu nasıl ayırırsınız arkadaşlar? Fazla proteinden dolayı koyunun kuzu attığını. Hani doğumlar gerçek, iyi kötü bu koyunculuk camiasına giren insanlar bir doğum gerçekleştiğinde doğumla beraber koyundan ne kadar su çıktığını iyi kötü kanla beraber bilir. Yani bunun miktarını iyi kötü aşağı yukarı tahmin edebilirsiniz. Bu şayet olması gerektiğinden fazla boşalıyorsa bilin ki e, protein kaynağını biraz fazla arttırmış pozisyona geliyorsunuz. Ama tabii bu, bu rahatsızlıkla alakalı şeyler. Şimdi orada kuzu doğduğunda bulanık mı, başka bir etkeni olur. İşte plasentada sıkıntı var mı, başka bir etken olur. Bunu çözebilmek çok önemli. Tabii bu protein kaynağında da en önemli, hani direkt gözlemleyebileceğiniz tek şey koyun doğumu ya da kuzu atımı gerçekleşirken ki çıkan su miktarı haddinden fazla ise ya da koyun kuzuyu attı. Kuzu olması gereken e, fazla şişkinse, yani su şişkinliği gibi olur arkadaşlar. Düşünün yani böyle çımbıl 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 gibi. Bu gerçekleşiyorsa bilin arkadaşlar, e, bakım beslemenizde bir hata var. Proteini biraz fazla yüklenmişsiniz. Bu çünkü atımlar devam eder arkadaşlar. Siz böyle bakım beslemeye devam ettiğinizde. E bizde de amaç hedef zaten kuzuyu yaşatmak. E zaten para ondan kazanılıyor. E arpa olmuş beş buçuk lira. Yemin çuvalı olmuş üç yüz yirmi üç yüz otuz lira. Yani bir de böyle ufak tefek şeylerle de kuzu öldürmeyelim en azından arkadaşlar. Artık iş öyle bir noktaya geldi ki biz yaşatabildiğimiz kuzu kadar e, karlı duruma gelmeye başladık. O kadar vahimdeyiz yani. En azından böyle ufak tefek şeylerle de kuzu öldürmeyiz. Şimdi burada acil eylem planınız ne olmalı arkadaşlar? E, mesela şunu da dikkat edin arkadaşlar. Gözlem yaparken siz bu bakım beslemeyi yaptığınızda koyunlarınızın tüy formları bir önceki seneye göre karışık olabilir böyle, tamam mı? Yani belenmiş gibi, bulanmış gibi, işte bir grubu kalkık, bir grubu inik. Bu da aslında size bir yerde tüyüyle bir sinyaldir. İşte hemen acil eylem planınız bu gibi durumlarda nedir? Enerji kaynağını yükseltiyorsunuz. Protein ağırlıklı kaba yemi tamamen kesiyorsunuz. Önlerine yapabiliyorsanız ee, şey oranı düşük, e, besleme oranı düşük kaba yem saman koyabilirsiniz. Bu buğday ya da arpa fark etmez. Bunları yapıp günlük enerji tüketimini bir miktar daha arttırırsanız arkadaşlar, bu size e, acil eylem planı olarak geri gelecektir. Biraz daha vitamin, mineral, mineral premiksi katıp da kuzuyu rahimde e, tutmaya çalıştığınızda da koyunlarınız da kuzu atmayacaktır. Bu da e, böyle kısa bir video olsun arkadaşlar bu konuyla alakalı. Bakım besleme çok önemli.
Arkadaşlar buna çok dikkat edin. İyi yapmaya çalışırken kötü sonuçlar doğabilir. Yani bir şeyi çok vermek, çok beslemek, çok fazla fazla aman olsun aman olsun demek de e, çok doğru bir hareket değil arkadaşlar. Her şeyin kararı ve kararınca verilmesi her zaman doğru olandır. E, bu kısa videomuzda e, böyle olsun. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bereketli haftalar diliyorum.